Merhaba arkadaşlar, ben Semih Uyulgan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün insanlardan top sektirmelerini isteyeceğiz. Bir sektirme 1 TL. Hadi başlayalım. Giriş almayı unutunca da böyle videonun yarısında. Ne oluyor ya orada? Topu vallahi çalabilirler ha burada her an. Var para kazanmak isteyen? Yok mu bu ülkede para kazanmak isteyen ya? Para kazanmak ister misiniz acaba? Topu sektirirsem bir sektirme 1 TL. En az bir 5'i varmış gibi hissediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Demiştim 5'i var diye. 10 liram yok. Çak. Yayınlıyoruz, bir problem yok. Yaş kaç?
25.
Okey. Görüşmek üzere, bay bay. Dur, ambulans geliyor. Dur. Açın yolu. Var para kazanmak isteyen. Aa, o çocuk burada. Konuyu hiç anlatmıyorum. Bir sektirme 1 lira. Bu kadar sektirebiliyorum ben bir de. 50 kuruşun düştü. Ver onu bana, bozuk kalsın. At cebime. Sen yaparsın. Sana güveniyorum. Kaç sektireceksin?
10 falan çek.
Tamam. 3. 3. Güzel. Gel. Zaten 50 kuruş almıştım. 2,5 liraya geldi bana. Al 3 lira. Ver topumu. Toplarla aram pek iyi değil benim. Param nerede? Param cebimde. Var para kazanmak isteyen? Yok mu? Vaskida Buda. Merhaba, gel sektir. Sektirme başına 1 TL veriyoruz. Sanki biraz sporcu ve çok sektirecekmiş gibi hissettim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 11, 17. Şöyle 2 TL de vereyim. Bolca denk gelmemiz de bize. Bay bay, çık çık çık. Yayınlıyoruz bunu. Kaç yaşındasın bu arada?
19.
Ben kendim bile kaldıramıyorum ya. Kız böyle böyle yapıyor. Böyle döndüremiyorum ki. Aa, döndürdüm. Yürüyemem cüzdanımın bolluğundan. Hiçbir zaman dönmedi. Ben üstümdekini çıkaracağım bu arada, çok sıcak. Şöyle gelirseniz bir tık. 1, 2, 1, 2, 3. Şöyle vereyim. 1. Kusura bakmayın. Ben alırım,
Kızıma al, senin olsun.
Sektirmeyin kardeşim. Gördüğünüz topu sektirmek zorunda değilsiniz. Kızlar! Top sektirmek isteyen var mı? Bir sektirme 5 TL. 1, 2, 3, 4.
Teşekkürler.
Sahile mi çıksak lan Serhat? Gel lan sahile çıkalım. Yandım. Var para kazanmak isteyen ya. Bakıyorum kimse de hiç para kazanmak istermiş gibi bir şey yok. Zaten göremiyorum önümü. Yaş kaç bu arada? Emin miyiz? Bir sektirme 1 TL. 1, 2, 3. Bir daha denemek ister misin? 1, 2, 3 demek ki 3'ten fazla olmuyor. Güneş vuruyor tenine, olmalısın benimle. Sakın sevgilim var deme. Gülüşü kazınmış kalbime yine. Olmuyor deme. Benimle kal dene. Bir sektirme 1 TL. Ne karnaval mı var burada, herkes burada? 1, 2. Güzel. Az kalsın 15.000 lira zarara giriyorduk. Olsun. 2. Görüşürüz çak. Yayınlıyorum. Bye. Voleybol oynayabilir miyiz beraber? Oğlum nasıl kalabalık oldu buraya öyle. Merhaba, para kazanmak ister misiniz acaba? Kanala abone olmayı unutmayın. Burada bir yerde çıkıyor, burada bir yerde. Sektiriyoruz abi, her sektirme 1 TL. Yapabilir misiniz? Yapıp yapamamak önemli değil zaten. Bir de sektirseniz 1 lira veriyorum.
Böyle sektirme değil mi?
Havada dursun ve seksin. Başka hiçbir şey yok. Güzel. Kadınlara bir sektirme 10 lira.
Aa.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Gel. Para kazanmak ister misin? Yaş kaç? Gel gel. Yaş kaç? Bye. Çık.
Bana da bir daha.
Gel kardeşim, mavi saçlı kardeşim gel. Yaş kaç? Emin miyiz?
Göstereyim mi?
Göster lan, kimlik göster. Tarza bak lan. Kardeşime bakıyoruz. Evet 2000'li.
Yerden mi alacağım yoksa
Canın nasıl isterse ister kafayla her eline sektirmek istiyorsan. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 10.
Aa, tamam.
Hadi 15 hadi. 5 lira yok, 10 lira vereyim. 5 liraya kıstım.
Tamam.
<laughs> Gerçi kendine yok. Biz de voleybol oynadık. Ama sonra 91 kilo oldum işte ben de, ne yapayım. Var para kazanmak isteyen. Para kazanmak ister misiniz? Kadın bölümünü çekiyoruz. Gerçekten ne kadar sektirirsen o kadar kazanıyorsun.
Tamam, sektiremeyeceğim muhtemelen.
Hiç problem değil. Bozuk paramız da var. 1, 2, 3, 4. Olur. Bu kızlarla bu paralar bitmeyecek zaten. Var para kazanmak isteyen. Para kazanmak ister misiniz? Para kazanmak ister misiniz? Yok para kazanmak isteyen. 1. Ona da ben okuyayım. Bir daha dene ama. Tamam totalde. Bay bay. Bilal Dirmiç. Kardeş kardeş abiler iç. Körün istediği bir göz, Allah veriyor iki göz işte. Hayatta biraz şanslı olmak lazım Serhat. Ne yapacaksın?
Göreve bağlama.
Kaç para istiyorsun?
Fark etmez.
50 lira.
Tamam.
Kafandan aşağı kola.
Tamam olur.
Kaç yaşındasın sen?
18.
İnsanları rahatsız etmeyecek şekilde. Nereye dökelim? Daha bitmedi.
Daha yarısında Erdem yarısında. Oha. Erdem abi. Kafam eriyor.
Kankam tut kendine iyi bak. Gel. Balenciaga'larıma geldi bütün kola. Ama şey yapalım, böyle hepimiz birleşelim, Amerika'ya saldıralım. Nasıl fikir? Güzel. Bu arada 700 bin olmuşuz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Para kazanmak ister misiniz? Top sektirene 1 lira veriyoruz. Yani 1 sektirme 1 TL. İstersen direkt böyle de başlayabilirsin. Yani elinden de atabilirsin. Kaçtayız? Bir daha yapsana. Bence 6'yı geçersin. 1, 2, 3. Bir daha. 3 artı 1. Kaç yaptı totalde? 5, 9.
Aa!
Çak. Yayınlıyoruz.
Ya tebrik ederim.
Kaç param var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 240 lira var. Sektir. 2, 3, 4, 5. Gel. 1, 2, 3, 4, 5.
Tamamdır. Eyvallah.
Kardeşim görüşürüz, kendine iyi bak. Şeyi sormuşlar. Yaralı bir kuş gibi narin yarim, hiç umrumda mı halin? Geldim bu savaşta sen galip oldun, yüreğine talip. Arkadaşlar bu şarkı Haziran 1 gibi biz yaptık. Benim kanalımda yayınlanacak. Dışarıda bulabileceğiniz bir şarkı değil. Ben yaptım. Mahoji Feat. Bir sektirme 1 TL.
Öyle mi? Ya düşerse birden sonra?
1 lira o zaman. Güzel. 1. Bir daha.
Kaç oldu?
4. Aa, bozuk param kalmamış.
Öyle mi?
Öyle değil normalde ama öyle artık. Bozuk param kalmamış. La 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 la. Bu şarkının melodisini biliyorum ama şarkının sözleriyle alakalı hiçbir fikrim yok. Çünkü Almanca. Sektiriyorum. Bir sektirme 1 TL.
Var mı?
Canın ne istiyorsa var. Hadi bakalım. 1, 2, 3.
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 30, 31, 32, 34, 36, 38, 30. Hadi yeter ya, tamam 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 hadi. Zaten 50'ye giderdi bu. Kardeşim dikkat et kendine. Bravo kardeşim, bilebilirim. Para kazanmak ister misiniz? Siz. Kaç tane sektirirseniz o 5 lira. Bir tane 5 lira. 5 lira çok oldu lan. Gaza geldim bak ha. <laughs> 5 lira.
5 lira.
1, 2, 3.
5. Ucu değdi.
20 versem 5'im.
Hayır.
Tam 20 vereyim, 5 de cebimden çıkaracağım.
Bir daha sektirebilirim isterseniz.
Ben burada zararlı çıkarım. Ben şöyle vereyim.
Sektirebilirim ama bir daha. Gerçekten.
1, 5. Bozuk paralarım gitti. 25 çok ya. Para kazanmak ister misiniz? Ben de çok istiyorum ama olmuyor işte öyle. Keşke olsa. Hayatta hiçbir şey istediğimiz gibi olmuyor bazen. Bir sektirme 1 lira çok basit.
Tamam biz fark etmiyor.
Canın nasıl istiyorsa. Para burada hazır kırmızı meşin. 1, 2, 3. 1, 2. 19. Böyle giderse biz batarız bu arada.
Her 20 bitsin ya.
20.
Kendine iyi bak.
Dikkat et kendine.
Sen de.
Bay bay. Topu verir misiniz? Aldım.
Kaç sektiriyor saplar?
Canın ne kadar istiyorsa o kadar. Ama sende böyle bir potansiyel var ki sen şimdi burada 100 sektirecek.
Ben jimnastikçiyim ya.
Tamam başla. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 11.
Ben 15 sektirmeyi düşünüyorum.
Var para kazanmak isteyen? Çok pardon abi. Aman diyeyim bak kafasına geliyor. Yaş kaç?
18.
Emin miyiz?
Evet.
Evet. 2000 Eylül doğumlu. Sektirebilirsin o zaman.
Asla yapamam.
1 olur, 2 olur. Kadınlara bir sektirme 5 lira. 10 liram yok. 10 liranız var mı? Sen 10 lira ver, ben sana bir 20 vereyim. Hadi bakalım. Çak, yayınlıyoruz. Bay bay. Para kazanmak ister misiniz? Kızlara bir sektirme 10 lira. Nasıl fikir? Güzel. 10 lira çok, 5 lira. Yap Göztepe'li kardeşim, hadi bakalım.
Kaç yapıyoruz?
Canın ne kadar istiyorsa bir sektirme 1 TL. Biraz topçu havası sezdim sende ama bakalım. 20'yi geçme o zaman, ne diyeyim, hadi gel. 1, 2, 3, 4, 5. Güzel 5 liramız yok. Hadi 10 vereyim ya sana.
Teşekkürler.
Kardeşim çak. Kolay para. Hemen şimdi anında algısı vergisi yok. Var mı sektirmek isteyen? Gel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 17. Dur ya, bozukluklardan biri.
Semih abi, benim bir operasyona ihtiyacım var, deneyeyim mi?
4, 5. Var ya tam verdim ha, nasıl? Para kazanmak ister misiniz? Do you speak English? Biz bilmiyoruz. Var para kazanmak isteyen. Topu gören erkek koşturuyor ondan.
Sektirme bilmiyorum zaten. Ben hiç futbol oynamadım hayatımda.
Ya bırak beni yeme.
Arada oynuyorum öyle.
Al sektir gel. Gel çime geçelim. 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. 10 TL. Var para kazanmak isteyen? Kesin biri gelip bana bu kötü şakayı yapar. Topa vurur. 18 olduğunuza emin misiniz? Nisan 20. Evet. 18 olmuş. Hadi bakalım.
Dizimizi mi sektiriyoruz?
Canın nasıl istiyorsa. 1, 2. O da olur. Bir gün elbet.
Başarırız. Yol paramız çıkar. Teşekkürler.
Senin doğum günün bugün. Gel. Sektiriyorsun kardeşim. Kaç sektirirsen o kadar para alıyorsun.
Evet. İzliyorum zaten, takipteyim.
Tamam.
Ya heyecan yapacağım bir.
Lütfen 1. 1'e okeyim. 1, 2, 3.
Seni de zarara sokmayayım abi. 40.
Oğlum sen kendini şaşırdın ha. 40.
Daha fazla sektirdim de seni zarara sokmayayım.
Al 50.
Eyvallah abi.
Evet arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beni Instagram'dan takip edin. Bay bay.